Dijisen Studio. İyi seyirler diler.
Bir gün annem, Kadir dedi, sana bir kız buldum, ismi Emine, görüş diye ısrar etmişti. Ben biraz geç de olsa mesaj atmaya karar verdim. İlk mesajım merhabaydı. O da merhaba dedi. Sohbet koyulaştı. Sanki yıllardır tanışıyor gibiydik. Bir simit kafede buluştuk ilk kez. Sanki bir film sahnesiydi. Kafenin önüne aynı anda gelmiştik. İstesen ayarlayamazsın. Kafede oturduk ve masada göz göze kaldık. Her şeyimizi konuştuk. O gün dedim, evet, evleneceğim kadın bu. Bir anda kendimizi on dört Mayıs iki bin yirmi ikide nişanımızda bulduk. Biz çok güzel olmuştuk. Bir aile kurmayı hayal ettik.
dört Eylül iki bin yirmi ikide evlendik. Hayatımın en yorucu ama en özel günüydü. Rüya gibiydi.
Onunla vakit geçirmeyi, onunla şehir şehir gezmeyi çok seviyorum. Kısacası eşimle olmayı çok seviyorum. Seni çok seviyorum güzel eşim. Sevgililer günün kutlu olsun.